Herkese merhaba. Hadi Freud'un psikodinamik kuramını inceleyelim. Bu kuram, kişiliğin bilinç dışında yer alan ve bireyin farkında olmadığı anılarla ve dürtülerle biçimlendiğini ileri sürer. Freud, kişiliğin yapısını ve gelişimini topografik, yapısal ve psikoseksüel gelişim kuramlarıyla açıklamıştır. Topografik kuramı, ruhsal yapıyı bilinç, bilinç öncesi ve bilinç dışı gibi belirli bilinçlik düzeylerine ayırmıştır. Yapısal kuramında ise kişiliğin yapısının id, alt benlik, ego, benlik ve süperego, üst benlik olmak üzere üç farklı yapıdan oluştuğunu belirtir. Yapısal kuram ise id, ego ve süperego yapılarının bilince etkisini inceler. Libidonun tetiklediği bu benliklerden en ilkel olanı id, yani alt benliktir. İd, kişinin biyolojik parçasıdır ve insanın doğuştan sahip olduğu tüm dürtülerin kaynağıdır. İd'i dengeleyen ise ego, yani benliktir. Süperego da kişiliğin ahlaki yönüdür. Bireyin yetiştiği toplumda, yani kısaca dış dünyadan etkilenen süperego, hangi davranışın doğru, hangisinin yanlış olduğuna karar veren bir frenleme mekanizmasıdır. Psikoseksüel gelişim kuramında insan davranışlarını cinsel dürtüler ve ölüm içgüdüsü etkilemektedir. Freud'a göre insan gelişimi beş ayrı evre içinde değerlendirilir. Bunlar oral dönem, anal dönem, fallik dönemi, gizil dönem ve ergenlik dönemidir. Oral dönem doğumdan bir buçuk yaş aralığında olan çocukluk dönemini kapsar. Bu dönemde çocuğun zevk duyduğu bölge ağız bölgesidir. Bu dönemde çocuk her şeyi ağzına alma yönelimine sahiptir. Bir şeyi keşfetmek için ağzını kullanır ve tadına bakması gerekir. Bu dönemde çocuğun fizyolojik ihtiyaçları tam olarak karşılanmalıdır. Aksi takdirde sağlıksız geçirilen oral dönem tırnak yeme, anlamsız olan nesneleri emme, sigara alışkanlığı, obezite ve az yeme alışkanlıklarına neden olabilir. Ayrıca bu dönem temel güven duygusunun geliştiği dönemdir. Anal dönem bir buçuk üç yaş arasını kaplayan ve tuvalet kontrolünün kazanıldığı dönemdir. Ayrıca bu dönemde çocuğun zevk duyduğu bölge anal bölgesidir. Tuvalet eğitiminde anne zorlayıcı bir tavır alırsa tuvaletini tutabilir ve ileride çocuğun duygularını ifade edememesine sebep olabilir. Anne rahat davranırsa da çocuk tatmin duymayıp duygularını herkese açabilir ve olaylar karşısında muhakeme yapamaz hale gelebilir. Bu yüzden annenin tatlı sert tutumu bu süreçte önemlidir. Fallik dönem üç altı yaş aralığını kapsayan cinsel organını zevk kaynağı olarak bildiği dönemdir. Bu dönemde çocuk vücudunu tanımaya ve cinsel kimliğini keşfetmeye başlar. Çocuk bu dönemde cinsel rolleri algılamaya başlar. Cinselliğin üç yaşında farkına varır ve beş yaşında ayırt eder. on sekiz yaşına kadar da öğrenir. Sağlıklı geçirilen fallik dönemi ileride cinsel sorunlar yaşama olasılığını azaltır. Çocuğun sorduğu sorulara doğru, kısa ve net cevaplar vermek gerekir.
Gizil dönem altı on iki yaş aralığını kapsayan ve cinsel merakın durgunlaştığı dönemdir. Çocuk bu dönemde cinsel kimliğini benimsemiştir. Arkadaş duyguları ise önem verdiği şeydir. Bu dönemde çocuk artık egosunun denetim altına girdiği dönemdir. Dürtüleri kontrole başlar. Eski ve yeni tecrübeleri bir araya getirir. Bu dönemde önemli olan çocuğun anlaştığı arkadaşlar bulup uygun ortam sağlamaktır. Ergenlik dönemi on iki on sekiz yaş aralığını kapsayan cinsel kimliğin hem duygusal hem de fizyolojik olarak tamamlandığı dönemdir. Libido enerjisi harekete geçer ve her iki cinsiyette de cinsel hormonların artması sonucu karşı cinsle yakınlaşmanın olduğu, cinsel dürtülerin arttığı dönemdir. Ayrıca cinsellik dışında geleceğe yönelik planlar yapmaya başlar. Arkadaşlıklar, mesleğe yönelme, evlilik hazırlıkları, sosyal statüler gibi düşünceler ortaya çıkar. Bu dönemin sağlıklı geçirilmesi önceki dönemlerden pozitif aktarılan deneyimlerle mümkündür. Enerjilerini doğru yönde boşaltmaları için spor, sanat gibi etkinliklere yönlendirilebilirler. Enerjilerini pozitif bir şekilde kullanamadıklarında psikolojik sorunlar ortaya çıkabilir. Kısaca psikodinamik kuram böyledir. Kanala abone olup videoya like atarsanız videoların devamı gelecektir. Şimdilik görüşmek üzere.